Selam herkese arkadaşlar. Yanımda Muhammed var.
Ben varım.
Arkadaşlar bugün bu oynadığımız işte oyunu mahalleyi oynayacağız. Oynayacağız. Cezalarımızda iki tane yumurta var, bir yağ var. İşte karışık oyunumuz. Arkadaşlar hemen oyunumuza geçelim öncelikle. Güzel karşı tarafa geç istersen.
Geçelim.
Sen de şöyle kameracı. Evet.
Başla canım.
Ben mi başlayayım?
Evet.
Dokunduğun şeyi çekmek zorundasın.
Evet.
Arkadaşlar başladım.
Ben de şundan alayım. Nane. Alayım şunu da. Baylar bayanlar kaydıraktan kayanlar.
Arkadaşlar bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Çok zor.
Alırız canım biz bunu.
Çok zor. İnşallah düşmedi. Yes! Arkadaşlar ilk cezayı Muhammed yiyor. Ben getiriyorum cezasını. Gel kuzen.
Biraz çalkala önce.
Şuraya şuraya.
Atıyorum hepsini. Arkadaşlar attım. Evet. Aç. Kamerayı göstereyim arkadaşım. Kamera. Ne? Ne bakalım? Ne arkadaşım?
Kameraya göster.
Ne?
Yarım çay bardağı zeytinyağı. En sevdiğim. Sabah kahvaltısında her zaman içerim.
Evet arkadaşlar. Yağımızı getiriyoruz. Yarısını içersen iç istersen. Yarısını iç kanka. Evet arkadaşlar.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Arkadaşlar gördünüz ya.
İşedin mi lan buna?
<laughs> Arkadaşlar son gaz devam. Şunları bir biz dizelim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Jengamızı dizdik. Evet.
Evet.
Bu sefer ben başlamıştım. Şimdi sen başla kuzen.
Tamam başlıyorum. Naneyi sana bırak.
Arkadaşlar.
Tamam elle de oğlum. Şu.
Ya ama ya.
Düzgün yapsana Bilal.
Ama o gelmez ki bu kuzen.
Yapmak zorundasın, yapacak bir şey yok.
Ya tamam ya. Lanet girsin. Lanet girsin arkadaşlar. Kaybettik ya. Getir ben seçeceğim. At şuraya taşlara. Ay, oğlum çok kötü olur inşallah.
Bakmak yok, hadi bir tanesini al.
Fokus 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 fokus.
Bismillah de.
Hop.
İnşallah.
Hayır ya. İki tokat.
Gel buraya.
Dur dur arkadaşlar, iki tokat çıktı. Biz bunu bir tokat yapıyoruz arkadaşlar.
Yok, iki tane kardeş.
İki tokat yazandır.
<laughs>
Şöyle sağlam bir Osmanlı tokadı.
Oğlum ya. Oğlum hadi. Arkadaşlar tokadım devam. Muhammed kızarttı bize. Bunun öcünü alacağım inşallah, yumurta bize çıkar. Bir tokat daha var arkadaşlar. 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 Ya sen bittin oğlum, sen bittin bittin. Arkadaşlar biz devam edelim şu Jenga'yı dizip. Bir de sen bittin güzel. Ben sana bu kadar hızlı mı vurdum lan? Ulan Muhammed inşallah yumurta sana çıkar. Bu sefer kim düşürür?
Kaydet.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrardan Jenga'mızı dizdik. Bu sefer Muhammed'in içinden geçeceğim. Geçeceğim.
Hadi başla.
Evet. Başla.
Sen başla.
Evet tamam. İlk elden başlamıştım. Al.
Çek canım.
Bu sefer hiç şansın yok.
Şöyle elinle müdahale edebilirim.
Şöyle edebilir miyim?
Evet.
Al o zaman. Allah.
Oho, öyle müdahale edeceksin.
Al o zaman. <laughs> Kendi dedi oğlum.
Güzel o zaman amına koy.
Yok.
Düzeltmek yok.
Tamam o zaman bir daha.
Dur dur. Şöyle bir daha şöyle daha tak, tamam böyle gel.
Bekle.
Bir dokunduğun yere al.
Tamam.
Dokunduğun yere al.
Bekle.
Oğlum sen düzeltiyorsun ki.
Tamam.
Biraz bağırma.
Tamam. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın.
Al. Al.
Arkadaşlar müdahale etmek.
Bitti o. Çek. <laughs> Bitti o canım. Bırakma. Gata yok. Hadi. Hadi hadi hadi. Yok böyle. Böyle yok.
Yes. Müdahale etmek var dedim. Müdahale etmek var dedin sen bana. Güzel arkadaşlar bitti.
Ne bitti oğlum lan?
Evet.
Ben bitti demeden bitmez.
Tamam. Tamam.
Ya.
Arkadaşlar son gaz devam.
Tamam en az. Değmedim.
Bak bak kameracı. Dokundun taş al.
Siktir ya.
Kızdan bırak. Oyunumuza başlıyoruz. Evet. Kuzen başla.
Şunu al bence.
Bak yazılarını okuma üstündeki. Bazı yazılar gör ki ben de gördüm buradan ha. Kuzen aldın bir kere. Aldın onu bir kere. Neymiş?
Yarın zeytinyağı içelim.
Evet. Son bir kez daha. Dokundun al. Dokundun al. Dokundun al. Tamam. Arkadaşlar bakıyoruz.
Kapat lan ya.
Yemek ısmarlama. Evet. Dur getireyim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğe bak.
<laughs>
Oo, yemek geldi, of mis gibi. Arkadaşlar biz bunu bölüm sonu ekiple beraber yerik. Neyse biz bunu şöyle koyalım. Neyse arkadaşlar biz şu Jenga'yı tekrardan bir dizelim. Çok güzel, güzel oluyor ha. Allah. Bana tokat geldi oğlum, ben de tokat yemeyeceğim o zaman.
Nerede zeytinyağı? Kattın mı?
İçine kattım, boş ver.
Sana gelirse oynayacağım. Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Hızlandırın zaten sen.
Arkadaşlar.
Böyle zaman yamuk düzüyor mu ki izliyoruz. Sıçacağım.
Aynen.
Gel buraya Bilal'cim.
Arkadaşlar evet dizilmiş arkadaşlar. Tekrardan başlıyoruz. Kaç el oldu? 3 mü oluyor bu?
Evet.
Evet. Bayağı şimdi ben çekmiştim, şimdi sen yapıyorsun.
Aldım.
Nice. Nice arkadaşlar.
Mal mısın oğlum? Niye alttakini çekiyor?
Ne yapayım? Oynayasım geldi aktakiyle.
Bu bölümde düzeltmek yok.
Tamam.
Tamamdır. Al Bilal'cim.
Şunu çekersek ne olur?
Tamam, ittirdim.
Yes be!
Oha! Öyle bir şey olmaz ki ya. Hı. Ben de ortadakini alayım.
Evet arkadaşlar. Oo!
Al onu. <laughs> Al.
Allah kahretsin. Arkadaşlar bitti. Bitti gitti arkadaşlar bitti. Lütfen inşallah zeytinyağı çıkmaz, yumurta çıkmaz inşallah.
Al hemen. Aa, olmamış.
Tamam. Tamam ya, sen size bir karıştır, ben bakmayayım. Evet. Tamam bırak. Direkt bu. Arkadaşlar kafanda yumurta kırma. Kuzen istersen benim kafam biraz sağlam değil.
Ben kırabilir miyim bir tanesini?
Hayır.
Şu yumurtayı hafif bir çatla öyle kır kafamda.
Yok yok, kırarım.
Oğlum öyle değil.
Tamam.
Kafam ağrıyor oğlum çıkan. Arkadaşlar bir kafa yumurta hafif çatla şöyle.
Gerek yok, gerek yok, ver, ver.
Hayır. Ha. Biz böyle bir çatlatalım arkadaşlar.
Tamam ver.
Oğlum biraz da çatlat.
Tamam ben kırarım. Böyle vuracağım oğlum ben böyle.
Ha öyle. O kızı vurma oğlum, yavaş vur.
Tamam.
Oğlum hafif aç.
Kameraman geriye çekil, sıçramışsın.
Oğlum bu yumurta köy yumurtası sağlam. Kötü atla iyi yumurtluyor bunlar. Biraz daha sağlam. Vur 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 iyice vur.
Tamam vurdum.
Tamam yavaş vur.
Oğlum bence iyi çünkü her tarafım batacak.
Kuzen bak ne yapak biliyorum, ver yumurtayı bir dakika bana.
Hadi lan, kameranın şarjı bitiyor.
Şöyle parçala. Parçala parçala, bir şey olmaz. Allah kahretsin.
Ne kadar Allah kahretsin ya, böyle şey olmaz. Arkadaşlar kaldık böyle, yapacak bir şey yok. Biz geçelim tekrardan oyunumuza arkadaşlar. Bence bu bölüm bu kadarlık olsun. Arkadaşlar daha çok fazla istiyorsanız bu videodan. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha çok izlemesini, daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bu videonun ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız bu video toplam 75 like gelsin arkadaşlar. Şimdi seni ağzına sıçtım ağzına çocuğum. Yürü. Gel lan buraya.